Amca, geceleri soğuk oluyordur.
Ha.
Burada üşümüyor musun?
Soğuk ne ne içeceksin? Ev yok, barkın yok. Evde de yok, bir şeyim yok benim benim.
Ödemiş'in Umurbey Mahallesi Hacılar Sokak'ta eski gelininin evinde yaşam mücadelesi veren Abdullah Sulukan'ın durumu içler acısı. doksan bir yaşındaki Abdullah Sulukan, oğlundan on yıl önce ayrılan gelininin evindeki bahçede bir divan üzerinde yaşamını sürdürüyor. Yağmurlu günlerde eski kayınpederinin ıslanmaması için üzerini branda ve leğen ile örten Hayriye Yağcı, zor durumda olduğunu belirterek yetkililerin bu konuda bir şey yapmamasından dolayı isyan ediyor.
Üstüne gelmesin yaşlı buraya önüne çekildi Söylemişler orası yiyelim başvuru verdi sosyal yardım.
Bir oğlunun daha olduğunu söyleyen Abdullah Yağcı, “Oğlum gelmiyor, arayıp sormuyor.
Geceleri soğuk oluyordur. Burada üşümüyor musun?
Burası soğuk, üşüyorum” sözleri içimizi sızlattı.
Soğuk ne ne içeceksin? Ev yok, barkın yok. Evde de yok, bir şeyim yok benim benim. Ama gelmiş gelmiyor bile, gelmiyor bile yanıma.
Size size alıp götürse, baksa evinde.
Hiç, hiç gelmedi. Nerede, nerede kızım, nerede kızım?
Burada memnun musunuz? Gelinin size bakıyormuş burada.
Baksa da elin, em, em, tabii.
on yıl önce eşinden ayrıldığını belirten elli beş yaşındaki Hayriye Yağcı, iki yıldır kayınpederine bakıyor. Eşinin beş yıl önce vefat ettiğini söyleyen Yağcı, eski kayınpederinin bakım evinde kaldığını ancak iki yıl önce bir ameliyat geçirdiğini, pandemiden dolayı ve kendine bakamaz hale gelince bakım evinin kabul etmediğini, bu sebeple oğlunun eve getirdiğini belirtti. Eşinden ayrıldıktan sonra kardeşlerinin desteğiyle Umurbey Mahallesi Hacılar Sokak'ta bulunan evi alan ve geçimini tarlaya giderek sağlayan Hayriye Yağcı, eski kayınpederine bakmaya başladıktan sonra işe gidemediğini ve gelir sağlayamadığını, kardeşlerinin desteğiyle ayakta kalmaya çalıştığını söyledi. Hayriye Yağcı eski kayınpederine bakamaz hale geldiğini söyleyerek daha sağlıklı bir ortamda yaşaması için yetkililerden destek bekliyor.
İki yıldır kayınpederinize siz bakıyormuşsunuz.
Evet.
Ee, rahatsızmış kendisi.
Rahatsız. Rahatsız. Ameliyat olmuş. Yaşlı. Yaşlı olduğu için oğlum hastaneden dedesi olduğu için getirdi geldi üstüme. An pandemiden dolayı almadılar. Bakın huzur evindeymiş. Hani bakım evindeymiş. Alınmadı. Alınmayınca çocuğum üstüme getirdi geldi. Anne Has, götürecek yerim yok, ne yapayım, sokağa mı atayım dedi, getirdi geldi. İki senedir üstümde kızım.
Ama bundan önce bir bakım evinde duruyordu, değil mi?
Bakım evinde, barınma evinde duruyormuşmuş. Bergi barınma evinde duruyormuşmuş. Ameliyat, hastaneye getirmişler, ameliyat olmuş, mor, dizi oraya kadar morarmışmış. Ameliyat olmuş, ameliyattan sonra bana geldi. İki senedir yanımda. Ama ben, ben dışarı gidemiyorum kızım. Ben işime gidiyordum. Kendi ekmeğimi, aşımı, her şeyimi çıkarıyordum. Elektrik paramı yatırıyordum, suyumu yatırıyordum. Ama bunu koyup gidemiyorum. Gidemiyorum yani. Koysam kaçıyor. Kaçıyor dışarılara kaçıyor. Komşular bile kaçıyor içeri geri kaçtı. Çocuk şeyini, vekaletini, vekalet mi diyorlar, ne diyorlar ona? İkametgahı mı diyorlar?
İkametgahını.
İkametgahını buraya aldırdık. Anne bakım maaşı yazalım sana diye. İki senedir de uğraşıyoruz. O da olmuyor. Kendim,
Ee, eşiniz var mı?
eşim, ben eşimden çok oldu ayrılalı. iki bin, iki bin on bir, iki bin on ikilerde o, o sıralar ayrıldım. Ben bu burayı iki bin on ikide mi on birde mi aldım bilmiyorum. Almazdan evvela boşandım.
Eşinizden boşandıktan sonra buraya yerleştiniz siz.
Buraya yerleştim, buraya aldım, buraya yerleştim.
Günlük yaşamınızı nasıl devam ettiriyorsunuz?
Günlük yaşamım bunu bakmakla geçiyor kızım. Hiçbir yere gidemiyorum. Ne komşuma gidebiliyorum, ne çarşıya gidebiliyorum. Benim kardeşlerime bile gidemiyorum ben. Benim dört beş tane kardeşim var, gidemiyorum. Bundan geçiyor. Hayatım bundan geçiyor. Buna bakım, bakmaya bu, muhtaç bu adam. Bakılmaya muhtaç yani.
Peki çalışmıyorum diyorsunuz, bakıma muhtaç diyorsunuz. Ee, bunların masraflarını nasıl karşılıyorsunuz?
Kardeşlerim karşılıyor. Ben hep kardeşlerim karşılıyor benim şeyimi, ihtiyacımı. Benim kendim, kendime bakamıyorum ben şimdi. Gidemiyorum. Bunu bırakıp gidemiyorum. Ben kalktım mı arkamdan çıkıp geliyor ki kaçıyor bu. Bu irim gibi yerlerde düşürdüm ben bunu. Düştü yani arkamdan. Gide, komşuya da gidemiyorum.
Sizin maaşınız yok, değil mi?
Yok. Maaşım yok.
Çalışamıyorsunuz da.
Çalışamıyorum. E bu, bu olduğu için çalışamıyorum yani.
Eşiniz nerede bu arada?
Eşim öldü. Ben eşimden ay ben eşimden çok olduydu ayrılalı. on on sene bile oldu. on on bir sene tam ka- karar veremiyorum ama ben ayrıldıktan dört beş sene sonra eşim öldü. Ölmüş yani. Kalp krizi geçirmiş, ölmüş. altı sene oldu torunumla yaşıt. altı sene oldu. Bu bakım evine girmiş kızım. Barınma evine girmiş. Onlar da daha önce mi girdi bilmiyorum. Ben on sene oldu boşanalı.
Hayriye Hanım, peki kayınpederinizin başka çocukları yok mu?
Var, oğlu var bir tane. Bir tane oğlu var. Büyük, benim eşimin büyüğü var. Ama gelmiyor. İki senedir haber yolluyorum. Telefon ediyorum. Telefon ettiğim zaman da şimdi telefonlarımızı da açmıyorlar. Gelmiyor yani. Gelmiyorlar.
Yani kayınpederinizin, yani eski kayınpederinizin bütün bakım yükümlülüğü sizde şu an.
Kendi oğlu. Bana ait. Bana ait. Ben iyi kötü işe gidiyordum. Paramı kazanıyordum. Elektriğimi suyumu yatırıyordum. Ama bunu bırakıp gidemiyorum. Çünkü ayaklanıyor, ayağa kalkıyor, düşüyor. Allah korusun. Şey, ikametgahı burada. Kaybolmuş olsa ben suçluyum, değil mi? Evet. Ben suçluyum çünkü. Niye, niye ikametgahını aldınız, niye bakmıyorsunuz? Ama olmuyor. Benim de bir gelirim yok yani. Bir kazancım yok. Benim bir masraf paramı veren yok. Edemiyorum. Rezil oldum. Bu yıl başvuracak yer edemedim kızım. İçeri sokamıyorum. Geçen sene içeri soktum ben bunu.
Evet Hayriye Hanım, görüyoruz şu an dışarıda bir yer yapmışsınız kayınpederinize.
Evet, yaptım.
Orada yatıyor şu an.
O evet.
Ee, içeriye alamıyorum diyorsunuz. Ee, yani altına yapıyor.
İçi, içeri alamıyorum. Geçen sene altı saat benim yanıma geldi geleli altına ediyordu. Bezleniyordu. Geçen sene altını ellemiyordu. İçeri alıyordum. Mesela sıçıyordu, kokuyordu. Dışarı çıkarıyorsun. Temizliyordum. Ama bu yıl paçadana, paçadan indiriyor bezi. Buraya böyle indiriyor. Bunca sıçıyor. Ben nasıl alayım kızım içeriye? Alamıyorum. E bak geçen yağmur yağdı. Üstünü ben laylamlarla, muşambalarla örttüm bu adamın üstünü.
Peki yetkililerden e, ne istiyoruz?
Git, bak, mamur yere yerleşmesini istiyor.
Hani bir bakım evine mi, huzurun evine mi, yoksa bir destek mi bekliyorsunuz yetkililerden?
Bir bakım evine, bir bakım evine yerleşmesini istiyor. Bir, bir bakım evinde o da iraat eder, ben de iraat ederim kızım. Yani bunun bir de yaşlılığı var. Kaldıramam. Ben ameliyat oldum. Ben iki bin on bir iki bin on iki senesinde ameliyat oldum. Ben kendime bakamıyorum. Ben ikiye bölmüşler beni. Ben üç ay hastanede yattım. Ben içeri soksam bunu, ben ikide bir nasıl halı yıkayayım? Siz hak verin bana.
E, kış da geldi artık, havalar soğudu, akşamları da soğuk.
Evet. Soğudu.
Yani e, kayınpederiniz burada dışarıda yatıyor.
Evet.
E, buradan sesinizi duyurmak istiyorsunuz. Neler söylemek istiyorsunuz daha başka?
Ben yetkililerden yardım istiyorum kızım. Bu adamı Belediyemize başvurdum ama iki üç ayda olur dediler bana dün gelen hanımlar. Ama iki üç ayda burada kış çıkar yani. Ben bu adamı burada, bu onun altında ben içeri giriyorum. Vicdan azabı çekiyorum kızım. On ya eli ayağı üşüdü mü soğudu mu acı bana diye bakmaya geliyorum. Nefesi soğudu mu diye. Üstü akıyor. Ben böyle herkesten yardım yardım etsin bana devlet. Ben devletten yardım istiyorum. Ben para bul bir şey istemiyorum. Ama bu adamı güzel bir yere yerleştirsinler, onu istiyorum. Ben bunun oğlundan altı sene oldu kızım baş, baka, boşanalı. Bu bana herkes dedi, benim anam babam, babam da hala annem öldü. Babam sen bakmaya mecbur değilsin, sen bunu, ben seni bunu rezil etsin diye büyütmedim dedi bana. Geçen babam kriz geçirdi. Ağladı yani, ağladı. İnşallah sesimiz ulaşır kızım. Ben bak, bak ben bir şey istemiyorum. Ben böyle bunu üstüne gelmesin yaş değil, bu buraya önüne akıyor çipildiyen mutlaka üstüne gidiyor. Gelmesin üstüne diye o söylemişler, orası yeğenim başvuru verdi sosyal yardım.